Ulan bizim yola oldu. Allah Allah.
Onu şey yapamıyoruz.
Baran'a değil mi? Baran! Gelsene.
Bekle.
Hiç kimse bilmiyor mu bu soru?
Burada düşünüyor, yukarıdan aşağı iki kişi geldi. Bağıra bağıra. Ben dedim şaka yapıyorlar herhalde. O bir tanesinin elinde silah var. O çöp tenekesinin oradan bir tane attı buna. Bu da yapma yapma diyor. Geldi iki tane bacaklarına sıktı. Çocuk düştü, karnına sıktı. Göğsüne bir tane sıktı yerdeyken.
Sonra kaçtılar mı?
Koştuklar diyor, kaçtı.
Tanıyor musun, daha önceden gördün mü?
Yok, tanıdık bir sima değil. Bir tanesi iri yarı böyle açık renk tişört giyiyordu. Bir tanesi de yanındaki de kısa boylu siyah bir mont vardı. Koşa koşa kaçtılar.
Vurulan berber değil mi?
Berber abi ya.
Durum nasıl, ağır mıydı?
En az 4-5 tane attılar yani. 3 tanesi göğsüne. Öldürmeye attılar ya.
Sokağı boşaltalım arkadaşlar.
Bende de bir tane boru var. Bir şey vardı.